Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yine Hiper Zeka kanalında Fen'in en güzel hali Fener'le birliktesiniz. Bugün ne yapıyoruz 8'ler? Bugün 8 denememizin dördüncüsünü çözüyoruz. Hadi hep birlikte sorularımıza başlayalım. Buna göre ABC ilçelerinin sıcaklıkları ile ilgili grafiklerden hangisi doğrudur demiş. Aşağıda P şehrinde birbirlerine komşu ABC ilçeleri arasında oluşan rüzgarların yönü verilmiştir diyor. Bak rüzgar nereden nereye gidiyordu? Soğuktan sıcağa doğru gidiyor değil mi? Şimdi bakıyorsun buraya A'dan B'ye gitmiş, A'dan C'ye gitmiş. O zaman en soğuk kimdir? En soğuk A'dır. Bakıyorsun buraya A'dan C'ye gitmiş. C şu anda sıcak. B de şu anda sıcak. İlk duruma göre. Ama bakıyorsun C'den de B'ye gitmiş. O zaman en sıcak il kimdir? İlçe B'dir. Çünkü C'den de B'ye esmiş. Demek ki C'nin sıcaklığı B'den düşük ki C'de oluşan rüzgar da B'ye gidiyor. O zaman en yüksek sıcaklık B'dedir. Sonra C'de, sonra da A'dadır. Cevabım da C şıkkı olmuş olur. Geçtim hemen ikinci soruma arkadaşlar. Diyor ki buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Deniz kıyısı olan yerlerde kara ve deniz arasında meydana gelen günlük sıcaklık farkı basınç farkını oluşturur ve rüzgarlara sebep olur. Deniz meltemi, kara meltemi gibi olayları gözlemleyebiliriz. Nereden geliyorsa, rüzgar nereden geliyorsa onun adını alır. Denizden geliyorsa deniz meltemi, karadan geliyorsa kara meltemi. Genellikle arkadaşlar gündüzleri karalar denizlerden daha sıcak olduğu için denizlerden karalara böyle bir rüzgar eser. Karalar daha sıcak olduğu için bu deniz meltemidir. Geceleri de deniz suyu kara sıcaklığından daha fazla olduğu için karadan denize bir rüzgar eser. Bu da kara meltemi olarak adlandırılır. Diyor ki rüzgarın oluşma sebebi kara ve deniz arasındaki sıcaklık ve basınç farkıdır. Tabii ki doğrudur. Geldik 2'ye. Denizdeki hava sıcaklığı karaya göre daha fazladır demiş. Bakıyorsun denizden karaya doğru esiyorsa denizdeki hava sıcaklığı karaya göre daha düşüktür arkadaşlar. Bu yanlıştır. Kara üzerinde alçak hava basınç alanı oluşmuştur. Sıcak bölgelerde daha alçak bir basınç alanı etkilidir diyoruz. Cevabımız da 1 ve 3 olmuş oldu. Geldik 3. sorumuza. Bu DNA modellerinden hangileri hatasız dizilmiştir? Aşağıda bazı DNA modelleri verilmiştir. Adeninle timin eşleşecek. Guanin ile de sitozin eşleşecek. Bakıyoruz adenin timin, adenin timin, guanin sitozin, sitozin guanin. Burada eşlenmede bir hata yok, doğru. Gelelim diğerine. Yine aynı şekilde arkadaşlarım dizilimlerine baktığımız ve incelediğimiz zaman şurada bir hata görüyoruz, yanlış.
Diğerlerini incelediğimizde ise yine bir hata yok üçüncüde. 4'e bakıyorum. 4'te bir hata mevcut mu? 4'te de bir hata mevcut değil. O zaman 1, 3 ve 4 olacak. Cevabımız da C şıkkı olmuş oldu. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ise arkadaşlar diyor ki buna göre K ve L şehirleriyle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır demiş. Aşağıdaki görselde dünyanın güneş etrafında dolanımı sırasında mevsim başlangıç tarihlerinde bulunduğu konumlar numaralandırılarak verilmiştir. K şehri kuzey yarımkürede, L şehri ise güney yarımkürede bulunmaktadır diyor. Burayı vermiş. Arkadaşlar kafan öndeyse tamam mı? Kafan kuzeyde ne oluyor? 21 Haziran oluyor. Güneşe bakarken. Tamam. Kuzeysin. Belin öndeyse, belin, mıçın demiyorum, belin ne oluyor? Güney yarımküredesin. Bakıyorsun. Burada şurası 21 Aralık. Bak buraya 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül. 23 Eylül'de geldi mi? Geldi. Ne diyor? Dünya iki konumundayken K şehri ilkbahar mevsimini yaşar demiş. K şehri kuzeydeydi. L şehri güneydeydi. 21 Mart tarihinde bizim ilkbaharımız başlar. Bak başladı, gördünüz değil mi? İşte biz Türkiye'deyiz. İlkbahar 21 Mart'ta başlıyorsa bu da kuzey yarımkürede olur. O zaman K için bu öncül doğrudur arkadaşlar. Geldik ikinci öncüle. Dünya bir konumundayken yani 21 Aralık tarihindeyken kış mevsimini, üçüncü konumundayken yaz mevsimini yaşayan L şehridir demiş. L şehri güneyde olduğu için birinci konumda yaz, üçüncü konumda kış yaşayacak. Tam tersi olacaktı. 3. Dünya dördüncü konumundayken yani 23 Eylül'deyken K ve L şehirlerinin gece gündüz süreleri eşittir. 3 ve 2 numaralı konumlar ekinoks tarihleri olduğu için her iki yarım kürede de gece ve gündüz süreleri birbirleriyle eşittir diyoruz. O zaman ne demiş? Ha, yanlışı sormuştu bize. Yalnızca 2 yanlış diyoruz. Geldik soru 5'e arkadaşlarım. Şöyle soru 5'i de açalım. Bir böcek türünün kahverengi ve yeşil olmak üzere iki farklı rengi vardır. Bir kuş türü kahverengi toprak zemindeki yeşil böcekleri görebilmekte ancak kahverengi böcekleri zeminden ayırt edememektedir. Bu yüzden bir süre sonra ekosistemde yeşil böcekler yok olurken kahverengi böcekler çoğalmıştır. Kamuflaj. Tamam mı? Kamuflaj. Buna göre bu olay doğal seçilimdir. Tabii yani kamufle olduysan, ölmediysen, avlanmadıysan doğal seçilimle kurtulmuşsundur. Doğru. 2. Böceğin iki çeşidinin olması modifikasyon örnektir. Aynı türe ait iki farklı bireyin olması varyasyondur. Genetik çeşitliliktir. Modifikasyon değildir arkadaşlar. 3. Kahverengi böceklerin yaşama ve üreme şansı artmıştır. Kahverengi böceklerin zeminden dolayı kamufle olması onların yaşama ve üreme şanslarını arttırmıştır. Cevabımız da o yüzden 1 ve 3'tür diyoruz arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. Bakın hızlı gidiyoruz, ne güzel.
Buna göre kabın HPR noktalarına uygulanan sıvı basınçları arasındaki ilişki aşağıdaki grafiklerden hangisi doğru verilmiştir? Arkadaşlarım aşağıdaki her bölmesi eşit olan kap muslukla dolmaktadır. Kap tamamen dolduktan sonra musluk kapatılıyor diyor. Bak ne olacak? Dolarken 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 su seviyesi yükseldikçe bak gördün mü? Basınçlar hep ne olacak? Artacak. Ama en fazla basınca maruz kalan kimdir? R'dir. Sonra kimdir? P'dir. Sonra kimdir? H'dir. Çünkü sıvı basıncı sıvının derinliği ile doğru orantılıdır. Bu noktalar içerisinde en derinde R, sonra P, sonra H olduğu için en yüksek basınç R'de, sonra P'de, sonra da H'de olacaktır. Cevabımız da bundan dolayı B şıkkıdır arkadaşlar. Hemen geçtim 7. soruma. Şunu bir küçültelim tekrar. Şöyle biraz daha küçülttük. Sığdı, sığdı. Evet. Şuradan da sorumuzu açalım. Diyor ki buna göre bu hipotezleri test etmek için kullanılacak iki düzenek, ikinci düzenek aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Aşağıda katı basıncını etkileyen faktörlerle ilgili iki hipotez verilmiştir. Diyor ki bir de katı basıncı temas yüzey alanı arttıkça azalır. Bunu diyorsa ne demek istiyor biliyor musun? Temas yüzey alanını arttır. Yani blokları yan devir. Ama blokların sayısı sabit kalsın. Ağırlık sabit kalsın. Yüzey alanı değişsin. Katı basıncının yüzey alanı ile ilişkisini inceleyeyim diyor. O zaman ne olur? B ve D elendi. Bak burada blok sayısı artmış. Burada blok sayısı azalmış. Ama burada blokların sayısı sabitken yan yatmışlar. Doğru mu? İnceler miyim? İncelerim şununla birlikte. İkinci hipotezde de diyor ki katı basıncı ağırlık arttıkça artar. Adam sana diyor ki yüzey alanı sabit kalsın kardeşim. Blokları bir arttır azalt bakalım ne olacak. O zaman inceleyelim bir de. Bakıyorsun hipotezde A şıkkında ne olmuş? Bak gördün blok sayısı 4'e çıkmış. Yüzey alanı sabit kalmış. Bak şuradaki ile şuradaki aynı. Ama C'ye bakıyorsun blok sayısı artmış. Eyvallah ama yüzey alanı da artmış. İki değişken istemiyorum ben. Tek değişken istiyorum buradaki gibi. O yüzden cevabım da ne olur? A şıkkı olur arkadaşlar. Soru 8. Buna göre KLM elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Bu tarz soruyu MEB de çok seviyor arkadaşlar. Bakın bunlara dikkat edin. Bakın hem 7 hem 8. Yani 7'de mesela basınçla gelecekse 7 ile ilgili gelir abi. Tamam mı? Veyahut da masa soruları çok fazla gelir. Bakın burada biz ağırlıklı olarak bunlara dikkat ediyoruz zaten. 8'e de dikkat edin. Tamam. Bundan da gelme ihtimali yüksek. Aşağıda KLM elementleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. K elementinin atom numarası L elementinin atom numarasından büyüktür. O zaman K L'den hem daha aşağıda daha sağda yer alabilir. Tamam. M elementi L elementi ile aynı periyotta bulunur. Aynı hizadalar, aynı yatay sırada olacaklar. L ile M aynı hizada. Bakıyorum aynı hizada. C de aynı hizada değiller. D de aynı hizada değiller. A, B kaldı. K, M elementleri aynı grupta yer alır. Düşey sırada aynı grupta olacaklar. K, M.
Bakıyorum A'da aynı, B'de de aynı. K elementi metaldir diyor. Arkadaşlarım periyodik sistemin büyük bir çoğunluğu metaldir. Bakın buralar hep metal. Burada K var mı? Yok. K halojenlere koymuş. Ama K'nin metal olduğu kim var? Burası var. Cevabı B olarak işaretledim. İpuçlarını takip ede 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 yavaş yavaş gittim ve doğru cevabı bulmuş oldum. Şimdi geldik 9. sorumuza. Şunu hemen şöyle. Hafif bir donuyor. Onun için kusura bakmayın. Biraz geçişler belki yavaş oluyor olabilir. <clears throat> Evet, soru 9'a baktığımız zaman buna göre maddelerin hal değişimi ile ilgili aşağıdaki olaylardan hangisi hatalı bir şekilde gösterilmiştir diyor. Erime olayında tanecikler arası boşluk bir miktar artar. Kaynama olayında tanecikler arası boşluk maksimum düzeye çıkar. Kırağılaşma olayında su buharı ne yapar? Aniden donar ve bir anda arkadaşlarım tanecikler birleşirler. Ama burada C'de ne yapmış? Ne yazık ki boşluklar açılır demiş. Tam tersi olsa yerini değiştirseydi doğru olurdu bizim için arkadaşlar. Evet, 9C dedik. 10. soruya geçtik hemen. Şöyle. Bu deneyde kaplardaki sıvıların başlangıç sıcaklıkları aynı olduğuna göre sıvıların 6 dakika sonraki sıcaklıklarının farklı olmasının temel nedeni hangisi olabilir? Arkadaşlar başlangıç sıcaklıkları 5 santigrat derece, eşit sürede eşit ısıtıcılarla ısıtmışlar. Yukarıda da yazıyor, özdeş ısıtıcılarla özdeş kaplarda 6 dakika boyunca ısıtılıyor diyor. Fakat bakıyorsun P 15 santigrat derece sıcaklığını değiştirmiş. R10, S ise 5. Bu nedir? Tamamıyla maddenin kendiyle alakalı bir durumdur. Değil mi? Mesela bir bakırla işte bir plastik eşit ısıtıcılarla aynı sıcaklık değişiminde sonuç gösterebilir mi? Tabii ki gösteremez. Biri metaldir ve sıcaklık değişimi daha yüksek seviyelere ulaşabilir. Bu da neyle ilgilidir? Tamamıyla öz ısı ile ilgilidir. Yani maddenin kendisiyle ilgilidir. Burada ne arayacağız? Öz ısı ile alakalı bir durum arayacağız. Sıvıların öz ısılarının farklı olması tamamıyla bizim için uygun bir durumdur. Evet. Sıvıların başlangıç hacimlerinin farklı olması demiş. Hacimle ilgili bir durum yok ne yazık ki. Burada bunun cevabı da A şıkkı oluyor arkadaşlar. Buna göre dişli çarkların dönme yönleri ve tur sayıları ile ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır demiş. Arkadaşlarım bir kural vardı. M1 çarpı R1 eşittir N2 çarpı R2. N tur sayısı R'de yarıçapları olacaktı. Diyor ki burada P dişisi 2 tur dönerse, P2 tur dönerse 6R yarıçapında R dişisi bağlı olduğu için tur sayısını bilmiyorum. 2R yarıçapta. 2'ler sadeleşti. N2 dişisi 6 tur döndü mü? Döndü. N2 dişisi 6 tur döndüğünde bu da 6R yarıçaplı S dişisi ile bağlı olduğu için S dişisi 2 tur döner mi? Döner. Bu bu şekilde dönerse bu da tam zıttı yönünde dönecek mi? Evet.
Buradaki T dişlisi S ile aynı yönlü döner. Aynı tur sayısına döner. Çünkü perçinlidir bunlar birbirine. Kabul ettik. Geçtik öncüllere. Diyor ki P dişlisi 2 tur dönerse T dişlisi 12 tur döner. Yanlış, dedik ki aynı dönecekti. Yani P2 döndüğünde burada S'de 2 döner, T'de 2 dönmüş olur perçinli olduğu için. 2. P, S ve T dişlerinin dönme yönleri aynıdır demiş. Doğru. P, S ve T dişlerinin dönme yönleri birbirleriyle aynıdır. 3. R dişlisinin dönme yönü S dişlisinin dönme yönüne zıttır. Doğru. Bunlar bakın birbirine zıt. 4. R dişlisi 4 tur dönerse S dişlisi 2 tur döner demiş. R'yi 4 tur döndürelim. 4 çarpı 2. Burası S dişlisi ne olacak? N2 çarpı 6'dan. Burası N2 eşittir 8 bölü 6, yani yaklaşık 1,5 gibi falan olacak ama burada 2 tur döner demiş. Yanlış. Cevabım 1 ve 4 olmuş oldu. Geldim 12. soruma. Buna göre aşağıdaki örneklerden hangisinde basıncı arttırma yönelik bir uygulama yoktur diyor. Basıncı arttırma yönelik ya yüzey alanı küçülecek ya da ağırlık artacak. Bakalım odun kesme işlemleri balta kullanılması, balta yüzey alanını azaltır, basıncı arttırır. Futbolcuların çivili krampon giymesi, kramponun dişlilerinde, çivilerinde yüzey alanı azdır. Ne olur? Basınç artar. İş makinelerinin paletli olması, bu da yüzey alanını arttırır, basıncı azaltır. Çamura batmasını önlemek için burada basıncı azaltmaya yönelik bir işlem vardır. Geçtim 13. soruma. 13. sorumda da diyor ki verilen bu düzenekler aşağıdaki araçların hangisine benzemektedir? Aşağıda birbirinden farklı iki kaldıraç örneği verilmiştir diyor. Burada bakalım çift taraflı kaldıraç ama yük kolu uzun. Burada tek taraflı kaldıraç ama yük ortada. Burada ne yapıyoruz biz? Kerpeten. Kerpetende yük kolu kısadır arkadaşlar. Olmadı. Tahterevalli çift taraflıdır ama her iki kol da birbirine eşittir. Olmadı. Cımbız tek taraflı bir kaldıraçtır. Destek noktası uç kısımdadır. Gitti. Makas. Makas çift taraflı bir kaldıraç tipine örnektir ve kağıdı kestiğim nokta bölüm uzundur arkadaşlar. Neden uzundur? Böyle daha az basarak daha fazla bir ne yaparım? Bir kuvvet uyguladığımda daha uzun bir şekilde kağıdı kesebileyim ya da kumaşı kesebileyim diye makas uygundur. Burada da el arabası. El arabasında biliyorsunuz işte şurası tekerlek oluyor. Ondan sonra şurası kovası oluyor. Şurada da uç kısım tuttuğumuz kısmı olmuş oluyor. Benim için D şıkkı uygundur diyorum. Geldim 14'e. Zeynep'in aşağıdaki çıkarımlarından hangisi yanlıştır demiş. Mor lahana suyu asitlerle kırmızı, zayıf bazlarla mavi ve kuvvetli bazlarla yeşil renk alır demiş. Bir maddenin asitik ya da bazik özelliğe sahip olduğunu belirteç olarak isimlendirilen maddeler sayesinde belirleyebiliriz. Kırmızı lahanadan elde edilen mor su da buna örnektir. Zeynep bir miktar sıcak suya parçalamış olduğu kırmızı lahana parçalarını yapraklarına atıyor.
Ve bir süre sonra mor lahana suyu elde ediyor. Elde ettiği bu suyu 4 ayrı bardağa eşit şekilde paylaştırıyor. Daha sonra içinde mor lahana suyu olan bardaklara limon tuzu damlattığında renk kırmızı. O zaman nedir? Asittir. Şurada asitlik var. Sabunlu su damlattığında mavi. Burada bazlık var. Lavabo açıcı damlattığında yeşil oluyorsa da burada da kuvvetli baz var arkadaşlar. Turş suyu damlattığında da yine kırmızı oluyorsa burada da asit vardır diyoruz. Bakalım A'da mor lahana suyuyla bazik bir madde attığımızda maviye dönüşebilir. Doğru. Açıklamada da zaten vermiş bunu. Limon asitik özellik gösterir. Kırmızı olmuş çünkü. Doğru. Lavabo açıcının pH değeri sabunlu suya göre 7'ye yakındır. Yanlış. Çünkü lavabo açıcı attığında yeşil olmuş, kuvvetli bir baz olmuş. Ama sabunlu su da mavi olmuş arkadaşlar. Sabunlu su 7'ye daha yakın, lavabo açıcı 14'e daha yakındır diyoruz. Cevabım da C şıkkı olmuş oldu. Evet, soru 15'e bakalım şimdi. Buna göre sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlamak ve ekolojik ayak izini azaltmak için aşağıdaki öğrencilerden hangisinin önerisini uygulamak uygun olmaz? Sürdürülebilir kalkınma insan ile doğa arasında denge kurarak doğal kaynakları tüketmeden gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin yaşamını ve kalkınmasını programlama anlamını taşımaktadır. Sürdürülebilir kalkınma sosyal, ekolojik, ekonomik, mekansal ve kültürel boyutları olan bir kavramdır. Sürdürülebilir kalkınmanın önemli göstergelerinden biri ekolojik ayak izidir. Günümüzde fosil yakıtların kullanılması, ormanlık alanların tahrip edilmesi, su kaynaklarının bilinçsizce kullanımı, doğal kaynakların israf düzeyinde tüketilmesi ekolojik ayak izini artırmaktadır. Tuğçe demiş ki geri dönüşüm fabrikaları artırılmalı ve insanlar geri dönüşüm konusunda bilinçlendirilmelidir. Bu hem ekolojik ayak izini azaltır hem de sürdürülebilir kalkınmayı olumlu yönde etkiler. Hayri çevre dostu teknolojik aletler geliştirilmeli ve ekolojik yaşam alanları oluşturulmalıdır. Bu da yine keza aynı şekilde hem arkadaşlarım ekolojik ayak izini azaltır hem de sürdürülebilir kalkınmayı olumlu yönde etkiler. Giray, havayı kirleten fosil yakıtlar yerine güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalıdır. Bu da yine sürdürülebilir kalkınmayı olumlu yönde etkileyecektir. Teoman demiş ki tarım arazilerinin bitkilere zarar veren böceklere karşı zirai ilaç kullanımı artırılmalı. Arkadaşlar zaten bu ekolojik ayak izini en olumsuz yönde etkileyen olaylardan, durumlardan birisidir. Suni gübre kullanımı doğanın dengesini bozan bir unsura, bir etkene sahiptir. Bu bizim için uygun bir işlem değildir. Ne yazık ki cevabımız Denizli diyoruz ve 16. soruya geçiş yapıyoruz.
Diyor ki burada da buna göre bu değişimin sebepleriyle ilgili olarak verilen ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? Yukarıdaki besin zincirinin bulunduğu ekosistemde meydana gelen bir değişim sonucunda tilki sayısının zamanla değişimi verilmiştir diyor. Tilki sayısı artmış. Şundan dolayı artmış olabilir. Aslanlar bir nedenle ölmüştür. Sayısı azalmıştır. Tilki sayısı artar. O zaman tavşan sayısı da azalır. O zaman bu da artabilir. Ya da havuç sayısı bir anda artmıştır. Tavşan sayısı artmıştır. Tavşan artarsa baktı ki tilki yiyecek besin çok. O zaman yedim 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 üreyebilirim. O zaman ne olur? Aslanın sayısı da olumlu yönde etkilenebilir arkadaşlar. Ya da şöyle de olmuş olabilir bu durumda. Mesela işte gerçi aynen durumları zaten koymuşuz biz buraya. Neyse bakalım, aslanların sayısı bir hastalık sonucu azalmış olabilir. Olabilir. Ekosisteme dışarıdan tavşan göçü eklenmiş olabilir. Tavşan sayısı artarsa biliyorsunuz yemek artar demiştik. Ekosistemde havuç sayısı hızla artmış olabilir. Bu da olabilir. Cevabım Denizli'dir diyorum. Geldim soru 17'ye. Buna göre hangi numaralar karbonun atmosferden alınıp canlılar tarafından kullanıldığı süreçleri ifade eder? Karbonu atmosferden aldığımız tek işlem fotosentezdir abi. Başka işlem yoktur. Aha bak bir numara. Yalnız bir. Geçtim 18'e. Evet geldik 18 diyor ki verilen bu çaprazlamanın sonucunda oluşacak yavru bitkilerde hangi oranlarda tohum şekli görülebilir? Bezelyelerde tohum şekli genetik özelliklere bağlıdır. Tohum şekli düz olma baskın, buruşuk olma çekinik genle ifade edilmektedir. Aşağıda düzgün tohum şekli olan bir bitki ile buruşuk tohum şekli olan bir bitki çaprazlanmıştır. Düzgün tohumlu büyük D büyük D de olabilir. Büyük D küçük D de olabilir ama buruşuk tohumlu her türlü küçük d küçük d olacak. Böyle bir çaprazlamada elde ettiğim döllerin tamamı melezdir arkadaşlar ve düzgün tohumludur. Böyle bir çaprazlamada ise elde ettiğim döllerin %50'si melez baskın, %50'si de saf çekinik olarak karşıma çıkar. Ne diyor? A'da %50 saf döl yuvarlak tohumlu bitki. Yuvarlak tohumlu bitki saf döl durumunda karşıma çıktı mı? Hiç çıkmadı. Gitti. %50 melez döl buruşuk tohumlu bitki. Tamam. %50 melez döl. Ha pardon. Bir de buruşuk tohumlu melez döl de ortaya çıkmaz ki. Buruşuk tohumlu saf döl de ortaya çıkar. Çünkü çekiniktir. C de elendi. B de elendi. C'ye geldim. %50 melez döl yuvarlak tohumlu bitki. %50 saf döl buruşuk tohumlu bezelye ortaya çıkabilir mi? Tabii ki ortaya çıkabilir. Geldim 19. soruma. Buna göre yayların boy uzunlukları nasıl değişir? Aysel fen laboratuvarında bir deney yapmaktadır. Özdeş X, Y ve Z kürelerini yalıtkan yaylara asar ve yüklerini X, Y, Z şeklinde belirler diyor. Tamam. Daha sonra PRS noktalarına özdeş ve negatif yüklü cisimler koyar ve yeterli mesafede tutar. Koy babacım buraya negatif yükleri. Abi artı eksiği ne yapar? Çeker. O zaman H1 yayı ne olur? Uzar.
Geldim H2 yayına. Nötr ne yapar? Yüklüleri çeker. Yani H2 ne olur? Uzar. Eksi eksiği ne yapar? İter. İttiği için de H3 yayı kısalır diyoruz arkadaşlar. Yani zıt kutuplar çeker, aynı kutuplar iter, nötrler yüklüleri çeker. Bitti bu kadar, uzar uzar kısalır. Cevabım da Adana'dır. Geldim 20. soruma. Buna göre 1, 2, 3, 4 numaralı gösterilen canlılar ve enerji piramidindeki canlıların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Burada da aşağıda bir ekoloji piramidi ve bu piramitteki bu canlılara aktarılan biyolojik zehirli madde birikimi gösteren bir grafik verilmiştir diyor. Piramitte yukarıya doğru çıktıkça zehirli madde birikimi artar. O yüzden burada 1 baykuştur, 2 faredir, 3 çekirgedir, 4 de ottur. Burada ne çıktı cevabım? Benim de Adana çıkmış oldu. Evet arkadaşlarım, ne yaptık? Bugün sizlerle birlikte 8'li denememizin 4.sünü çözdük, bitirdik. Bir sonraki günde ya da bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Yine Hiper Zeka'da, yine Fen'in en güzel hali Fen Ali ile birlikte olacaksınız. Görüşmek dileğiyle.